Miniklerimiz okula geri döndü. Berry, Sunny, Chili neredesiniz? Onları görebiliyor musunuz? Aa, işte oradasınız. Neden gidip diğerleriyle oynamıyorsunuz?
Huh? Huh?
Anlaşılan minikler ilk günlerinde pek de özgüvenli değiller.
Huh? Huh?
Öğretmeniniz Lily haklı. Gidin ve biraz oynayın.
Hmm. He. Huh?
Hadi Sunny, sıraya gir. Başarabilirsin.
Hmm.
Hadi Chili, git de yeni arkadaşlarınla eğlen. Hadi Berry, dönme zamanı.
Hmm?
Au!
Huh? Uh-huh. Hmm. Hey. Mm. Hmm.
Gördünüz mü minikler? Okul yeni arkadaşlar edinmek için harika bir yer.
Hmm. Oh.